Oo Sami ne bu hazırlık ya? Nereye gidiyorsun?
Hanımı gezdireceğim azıcık arabayla Fehmi abi.
Niye?
Ya bu evde şimdi çok sıkılıyor biliyor musun? O böyle bunalıyor, sıkılıyor. Sıkıldıkça da sarıyor. Yok öleceğim, yok kalacağım, yok fena alıyor. Azıcık gezdireyim de kafası dağılsın.
Ha, haklısın haklısın. Dolaşırsa biraz kafayı dağıtır ya.
Evet.
İyi yapıyor. Ne yapıyorsun Sami?
Aynı. Sen ne yapıyorsun?
Aynı be.
Allah Fehmi abi ya. Ben o zaman şey yapayım ufak ufak.
Ya ben sana veririm.
Tamam.
Bak bagaj tarafı da kirli ha, bagaj çok kirli.
Dur be. Ha.
Tabii. Ha, güzel. Oh.
Evet. Tamam. Üstünde var.
Tabii tabii.
Ay, ay nasıl böyle? Bir kuş ağzında haber, böyle kapıyı çaldı çalacak böyle tertemiz bir kuş. Bak vallahi bak kanatlar, ah kıyamam. Vallahi tüylerim diken diken oldu Fato Ana, bak bak. Bak elle çizsen bu kadar olmaz. Bak görüyor musun? Fato Ana. Gözlüğünü tak da bak Fato Ana. Fato Ana. Fato Anacığım. Fato Ana. Fato Ana. Fato. Ay. Ay Fato Anacığım. Fato Anacığım. Ay. Ay Fato Anacığım. Ay. Ay Aslı.
Ne oluyor ya anne?
Ay bugün. Ay. Ay görüyor musun başımıza gelenleri? Ay başımıza gelenleri görüyor musun?
Anne ne oluyor yani?
Ay baksana. Ay kadıncağız içinde bir şeye bakarken. Ay. Ay bak. Ay bak.
Ne oluyor ya?
Ay benim Fato Ana. Ay yoksa şey oldu. Ay sus sus sus. Ay, ay.
Rukiye ne oldu ya?
Fehmi'ciğim şeye bakıyordum, fala bakıyordum. Dedi ki üçüncü kahvesini yaptım şöyle bir. Hani falıma bak dedi. Yani ama açtı bu gösterirken birdenbire kafası düştü. Ay üç tane kahve yaptım kadını. Çarpıntıdan öldürdüm kadını, görüyor musun? Ay, ay.
Ay baba dokunma.
Aslı şey yap ya. Fato Ana'nın bir kalbini dinlesene ya.
Ay baba ben nasıl dinleyeyim kalbini öldüyse? Anne ben yapamam ya.
Tamam tamam yok korkar şimdi. Korkma çocuk korkma. Korkma dur. Dur ben yapacağım dur. Ay. Ay vallahi bir şey duyulmuyor. Ay bir şey duyulmuyor.
Ne yapacağız baba? Ay ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Şey mi yapsak acaba? Bir doktor mu? Ya bir ambulans bir şey ya bir şey çağıralım anne ya. Ay baba. Ay gitti kadın ya.
Ay.
Sami abi. Ne yapıyorsun be ya?
Aynı be ya. Sen ne yapıyorsun bakalım?
Ne yapalım vallahi?
Aa, anamı Emirgan'a götüreceğim.
Vallahi mı?
Evet.
Ya. Süper be abi ya. Helal, yemin ederim çok güzel ya. Ne iyi düşünmüşsün ha. Ben de gelebilir miyim?
He?
Hani oradan çıkarız, bir un kapanına falan uğrarız. Benim de almam gereken bir iki tane şey var. Onları alırız. Ha?
Dur burada. Ben anamı götüreceğim. Sen nereden çıktın bakayım?
Allah Allah, niye bağırıyorsun ya? Biz de esnaf adamız şurada yani. Ne? Tamam. Al. Peki. Tamam abi. Sil sil sen. He?
Ya bu yaşta kadına üç tane kahve arka arkaya içirtilir mi ya? Çarpıntı yapar kahve ya. Bak işte kalpten gitti.
Ay Fehmi'ciğim vallahi göz göre göre öldürdüm kadını, görüyor musun?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bence bir doktor falan çağıralım. Yani can kurtaran çağıralım ya da böyle bekleyecek miyiz biz baba ya?
Bilmiyorum ki.
Ay baba yapma ya.
Ya şey... Ya en iyisi ben haber vereyim. Sami de dışarıda kapıda ya. Oo, oo ya. Ya adam ne kadar sevinçliydi ya. Anamı şöyle bir arabayla gezdirim diyordu ya.
Ay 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 Allah'ım ya.
Ya gezdiremeyecek şimdi ya.
Fehmi'ciğim sen de sakin sakin söyleme. O da kalpten gitmesin Allah korusun. Ah canım.
Dur bakalım ya, bir şekilde söyleyeceğiz ya.
Ah canım.
Anne ne yapsak baba,
Meftayı kımıldatmayın. Meftayı kımıldatmayın.
Tamam yok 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 tamam.
Yatırmayalım mı?
Hiçbir şey yapmayın ya. Durun.
Ay,
Ay anne ya.
ne zaman öleceğim dedi de ben de dedim ki hayat çizgin uzun dedim onun üstüne sen.
Ondan sonra mı gitti?